Merhaba. En son ne zaman neye sevindiniz? Afiyet olsun. Pardon. Romantik. En son ne zaman, nerede, neye sevindin?
Bu yaz denize gitmiştim, ona sevindim.
Ne yaptın da sevindin abi? Ne oldu?
Güzel bir gün geçirdim.
Abi bu mu yani?
Budur.
Abi sevincini anlat bana, sevincini.
Sevincim yüzdüm.
Evet.
Ailemle beraber güzel vakit geçirdim. Buna çok sevindim.
Başka?
Başka da bir şey yok.
Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah. Elini indir elini. En son ne zaman, nerede, neye sevindin? Bilmiyorum.
Sevinmemişim ben hiç.
Hadi ya. Eyvah. Peki en son ne zaman üzüldün?
Dün hayal kırıklığına uğradım.
Haberim yok.
Evet.
Neden?
Çünkü bir istediğim yurt vardı ama oraya gittiğimde çok kötü olduğunu gördüm ve bu yüzden hayal kırıklığına uğradım. Evet, öyle oldu.
Yapma ya.
Evet.
En son neye sevindiğini bulabildin mi?
Hayır.
Hiçbir şey sevinmedin mi?
Bakayım bir. Bir dakika.
Tamam, sen düşün. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. En son ne zaman neye sevindin?
Yani ben çok sevilen bir insanım. Mesela yemek yememe bile sevinebilirim yani. Yemek yemeye geldik.
Aa süper.
Seviniyorum. Bu şekilde.
Aa ne kadar iyi. Eyvallah. Hemen sizdeyim. Merhaba.
Merhabalar.
Ne haber?
İyiyim, teşekkürler siz?
İyiyim ben de. Geldim yine sokaklara. En son ne zaman neye sevindin?
En son ne zaman neye sevindim? Üniversiteye başladığım ilk gün çok sevinmiştim.
Çok mu heyecanlı?
Evet, çok stres olmuştum ama çok heyecan vericiydi.
Bir anını paylaşır mısın o ilk günle ilgili?
İlk gün okulu gördüğümde, işte birinci sınıfa başladığım zaman arkadaşlarımı falan gördüğümde aşırı heyecan yapmıştım. İlk başta ne yapacağımı bilememiştim ama şu anda hem alıştım hem de okulumu da çok sevdim.
Eyvallah.
Öyle.
Hangi bölüm okuyorsun?
İngilizce psikoloji.
Aa süper. Kaçıncı sınıf?
Birinci sınıfım.
Daha yeniyiz.
Geçen yıl hazırlık aldım. Bu sene birinci sınıf oldum.
Ha. Aynı sınıfta mısınız arkadaşlarla?
Yok, hayır. Farklı bölümlerdeyiz, farklı okullardayız.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl arkadaş oldunuz?
Arkadaşım liseden.
Öyle mi? Ha. Arkadaşımızla?
Arkadaşım aynı bölümdeyiz.
Öyle mi? Ha. Sizin bölümünüz?
Güzel Sanatlar Resim Bölümü.
Öyle mi?
Evet.
Süper. Başarılar diliyorum senin.
Benim de resim bölümü, resim öğretmenliği.
Harikasınız. Hepinize başarılar diliyorum çocuklar.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Şöyle üçünüzü de birden bir göreyim şöyle. Süpersiniz. En son ne zaman neye sevindin?
Bilmiyorum.
Haberin yok. Hadi ya.
Her şeye sevinebilirim.
Peki neye üzüldün en son?
Ondan da haberin yok. Hadi ya. Eyvah eyvah. Teşekkür ederim. Sen? Afiyet olsun. Arkadaşlar merhaba. En son ne zaman neye sevindiniz? Durman lazım.
Hiçbir şey ya.
Yapma ya. Çok mahcup oldum ya. Merhaba. Arkadaşlar merhaba. En son ne zaman neye sevindin?
Neye sevindin?
En son ne zaman neye sevindim?
Gelin yan yana hepiniz beraber.
Evet.
Ege TV'ye selamlar öncelikle.
Ege TV değil, Egenet TV.
Egenet TV'ye özür dilerim tekrardan.
Eyvallah.
Arkadaşım en son neye sevindiğini söylüyor şu an.
En son dersin bittiğine çok sevindim.
Valla.
Evet.
Mutlu oldum.
Evet, mutlu.
Abi gitmeyin bile. Sen abi?
Söyle.
Bu grupla tekrardan buluştuğum için çok sevindim abi.
Valla.
Valla.
Eyvallah kardeşim.
Abi görüşürüz.
Nereden? Doğru. En son ne zaman neye sevindin? Beraber olun. Beraber olun. Yaklaşın birbirinize. Evet. Sendeyim. Sendeyim.
Ben en çok Ceren'in aşkı bulmasına sevindim.
Valla.
Valla.
Nasıl bir aşkı?
Çok iyi bir aşk buldu. Boyu boyuna posu posuna abi.
Harikaydı.
Harikaydı.
Evet, biz en son ona sevindik abi.
Valla.
Evet.
Eyvallah.
Ben de abi en son ona sevindim.
Valla mutlu musun?
Mutluyum.
Eyvallah. Hangi bölüm okuyorsunuz?
Besliyor. Beden eğitimi spor. Ben antrenörlük okuyorum.
Evet.
Ben de antrenörlük okuyorum.
Başarılar diliyorum, her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah. YouTube'dan Egenet TV. Abone ol değil mi?
Ne zaman bitecek?
Yarın. Eyvallah. Merhaba arkadaşlar. Evet. Gençler ben Oman. Bunu Evet merhaba. En son ne zaman sevindiniz? Ne sevindiniz? Kızlar merhaba. En son ne zaman neye sevindiniz? Kimdeyim? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. En son ne zaman neye sevindin? Neye sevindin? Sevinmemiş. Arkadaşlar merhaba. En son ne zaman neye sevindin abisi? Durman lazım. Merhaba.
En son ne zaman neye sevindin?
Ne?
Nasıl ne demek? En son ne zaman neye sevindin?
Bir şey mi söylemem gerekiyor? Yani
Sen bilirsin, ister söyle, ister söyleme.
Bir kişiye sevindim yani en son.
Ne o?
Bir erkek yani.
Erkek arkadaşın oldu mu sevindin?
Evet. Evet.
Bu mu?
Evet. Ona sevindim.
Vallahi çok mu mutlusun?
Evet.
Harikasın. Mutluluklar diliyorum. Ne okuyorsun?
Teşekkür ederim. Biyokimya. Biyokimya.
Ne zaman mezun olacağız?
2 sene sonra inşallah.
Başarılar dilerim. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
En son ne zaman neye sevindim? Bilmiyorum ya, hatırlamıyorum. Uzun zaman süre oldu.
Yapma be. Uzun zamandır bir şeye sevinemedin mi yani?
Aynen, bayağı uzun oldu.
Sevinecek bir şey olmadı mı hayatında?
Aynen.
Yapma abi, çok üzücü ya.
O arkadaşlar daha mutlu insanlar, onlara sorun. Aynen.
Peki seni en son üzen şey neydi abi?
Üzülmüyorum da.
Hadi ya.
Evet.
Artık böyle yapma be.
Hisler kayboldu aynen.
His kaybına uğruyorsun.
Aynen.
Bunu neye bağlıyorsun?
Bunu <clears throat> her şeye bağlayabiliriz ya. Daha çok <clears throat> kendime bağlıyorum ya, yaşlanmış hissediyorum. Kendimle alakalı bir durum.
Abi ekonominin düzgün olmayışı, sistemin bozuk olması, eğitim sisteminin
Yani birçok etken var, evet. Birçok etken var.
çok var değil mi?
Evet.
Çok üzücü ya.
Maalesef öyle.
Bak, bir gencin bir şeye sevinemiyor olması çok acı.
Maalesef öyle. Evet.
Çok üzüldüm ya. İnşallah en kısa zamanda öyle sevin ki ömür boyu bu sevincin mutlulukla, sevgiyle devam etsin.
İnşallah. İnşallah sizler de.
Eyvallah, sağ ol. En son ne zaman neye çok sevindin abi?
Pazar günü, geçtiğimiz pazar günü İzmir Eczacı Odası seçimleri vardı. O seçimlerde 24 yıllık bir tahakkümü yıktık biz. 24 yıldır bir yönetim vardı. Lümpen bir yönetimdi. Biz turuncu liste olarak onu devirdik. Bu bizim için bir devrim. Eczacılar için bir devrim. İzmir için bir devrim. En çok ona sevindim. Son sevindiğim de buydu.
Harika. Eyvallah. Çok teşekkür ederim benimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Yönetimde misiniz? En son ne zaman neye sevindin?
Abi en son babam para vermişti, ona sevindim çok.
<laughs> Abi ilk defa para verdi sana bu. <laughs>
Yok abi, ciddi miktarda para verdiği için öyle çok sevindim.
Hep veriyor zaten. Her verdiğinde seviniyor musun abi?
Yani seviniyorum abi yani <laughs> para herkes sever.
Vermediği zaman ne yapıyorsun? Olmamıştır. Değil mi?
Ya kaderde varsa tabii.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam.
YouTube neye sevindin?
Hesabıma daha temin para geldi, ona sevindim.
Oo, ne kadar geldi? Çok mu geldi?
2500 lira.
O iyi para. Ne kadar idare eder seni o?
Yani
2500 lira.
bir günü falan.
Ne?
Bir günde biter.
İstersen biter tabii canım. İstemezsen 10 günde gider.
Yani kızlarda biraz daha fazla şey oluyor. Erkeklerde idare ediyorlar da kızlar çok idare edemiyorlar.
Hadi ya. Kızlar daha mı böyle harcamaya meyilli?
Ben daha çok harcıyorum. <laughs> Evet, daha temin iki tane kahve ne kadar verdim?
Vallahi.
300-400 verdim.
Ciddi misin?
Evet.
Aa, eyvah eyvah.
Bir yanında artı tatlı.
Ne olacak böyle zorlanırsın.
Evet. İşte ailem sağ olsun. <laughs>
Yani o zaman biraz maddi durum iyi.
Yani biraz.
Fena değil.
Yani fena değil.
Yoksa bu kadar rahat olamazsın yani, değil mi?
Yani köy yani. Yani normal olarak evet.
Ne okuyorsun?
Okumuyorum, bıraktım.
Öyle mi?
Evet.
İş?
İşte yok.
Aa, ne yapacağız?
<laughs> Ben yurt dışına gitmeyi düşünüyorum ya.
İş de yok.
Yani yakın bir sürede.
Eğitim ne?
Ya okumadım.
Vallahi.
<laughs> Evet.
Yabancı dil var mı?
Var.
Ne var?
İngilizce.
İyi misin İngilizce'de?
Evet.
Vallahi.
Ana dilime yakın.
Aa, bu seni uçurur.
Evet.
Yani başarı grafiğini bir şekilde bu yabancı dil avantajını kullanarak bir yerlere gelebilirsin.
Aynen. Ya dil konusunda iyiyim. Ay, gitmeyi planlıyorum. Zaten bu sene içinde gideceğim. Hani
Hazırlıklar var mı?
var. Babam oraya yerleşiyor zaten. Ben de onun yanına beraber gideceğim.
Oo, süper. Sen tamam yırtmışsın işi.
Evet. <laughs> Evet.
Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Kendine iyi bak.
Siz de iyi bakın.
Eyvallah, sağ ol. En son en çok ne zaman neye sevindiniz?
Az önce satış yaptım, ona sevindim.
Vallahi ne sattın?
Vallahi. Tuborg'un böyle şeyi vardı. Bardak altlı. Tam artık toplayacaktım. Birden geldi kızlarımız aldı gitti. Ona sevindim.
Ya nasip ne kadar farklı bir duygu değil mi?
Evet. Gece 4'ten beri buradayız. Gece 4'te geldik.
Öyle mi?
Evet.
Erken gelmenin avantajları oluyor mu bit pazarına?
Yani benim için olmuyor. Benim müşterim öğlenden sonra geliyor. 7 öğlene doğru geliyor ama biz geç geldiğimizde kapılar, aman arabalar girmiyor buraya.
He,
Kapıdan da taşımak malları zor oluyor.
aynen öyle.
O yüzden ne yapıyoruz? Mecbur erken geliyoruz.
Evet.
Sokuyoruz tezgahımızı şey yapıyoruz. Tezgahım da bu arada. Burası. Öyle siz de röportaj yapmaya mı geldiniz?
Evet.
Öyle.
Harikasınız. İyi bir alışverişler olur inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.